Oh be, tamamdır, bizi gören kimse olmamış, hemen eve geri döneyim bari. Şöyle kapıyı da kapayım, kimse dışarı çıkmamış gibi gözüksün. Geldim çocuklar, geldim, nasılsınız, iyi misiniz bari?
Biz iyiyiz babacım da inşallah bu kas iksirleri bir sıkıntı çıkartmaz.
Merak etme oğlum, hiçbir şey olmayacak, siz kafanızı takmayın bunlara.
Arkadaşlar fakir çok kaslı olmak istiyor ama olamıyor. Zengin de ona yardım etmiyor. Hadi hep beraber fakire biz yardım edelim. Video attığınız her like fakire kaslı yapar. Hadi bakalım arkadaşlar, video like atmayı unutmayın.
Hadi bakayım, kimse şüphelenmeden doğru uykuya gidin.
Tamamdır babacığım, sen de ağzından kaçırma sakın. Kimseye anlatma bunları.
Evet babacım, zengin abinin bilmemesi gerekiyor bunları.
Siz de iyice beni salak yaptınız çocuklar, anlatmam ya, tamam bakayım, hadi geçin yatağınıza. Hadi bakayım, hepinize iyi geceler.
Sana da iyi geceler babacım.
İyi geceler bakayım babacığım.
Allah Allah, ne oluyor ya, kapıyı kim çalıyor sabah köründe? Bekle kardeşim bekle, geliyorum ya.
Hadi be fakir, açsana şu kapıyı kardeşim, ağaç oldum burada ya.
Allah Allah kardeşim, tamam geliyorum, bekleyin ya, bekleyin, patlamayın ya, geliyoruz işte. Eyvah, bunları ben burada mı unuttum ya, ne yapacağım şimdi, kapı da çalıyor. Eyvah, neyse bari Arda'ya söyleyeyim de o kaldırsın bakayım. Arda da uyuyor ki ya, of ya, ne yapacağım şimdi ben? Neyse yapacak bir şey yok, açalım bari kapıyı. Buyur Kerem komiser, ne oldu? Sabah köründe ne istiyorsun benden kardeşim?
Birader zenginin kas iksiri mi ne falan bir şey varmış, onu arıyoruz. Bütün evlere dolaşıyorum tek tek. Müsaade et de iki dakika senin evinde dolaşayım kardeşim. Zaten olmadığını biliyorum da prosedür işte böyle, ne yapalım?
Vay canına kardeşim, kim çalmış bulabildiniz mi?
Oğlum senin sabah sabah kafan harbi çalışmıyor ha. Bulsam burada ne işin var oğlum? Hadi çekil kenara da iki dakika şu evini bir gezeyim kardeşim.
Kardeşim ya şu an hiç müsait değilim biliyor musun? Sen diğer evlere gez, ondan sonra en son benim evimi gezersin.
Uğraştırma işte kardeşim ya, iki dakika gelmişken gezeyim hadi, evin çok uzakta zaten bana.
Birader Arda içeride uyuyor, çok rahatsız olur şimdi, yapmayalım ona.
Sen ne saklıyorsun benden bakayım, çekil bakayım kenara şöyle bakayım.
Kardeşim bir dakika ya, of ya of.
Hı, oğlum bunlar da böyle. Fakir kardeşim, oğlum zenginin kas iksirlerin sende ne işi var? Bir dakika bir dakika, yoksa sen mi çaldın kardeşim?
Birader ne olur zengine söyleme ya, ben çalmamış gibi olalım.
Birader sen bu yaşta hırsızlık mı yapmaya başladın? Nasıl iş bu ya? Allah Allah, anlamadım ki.
Kardeşim zenginden çok istedim, kullandırtmadı. Ben de çok sinirlendim, çaldım birkaç tanesine. Zaten onun parası var, alabilir tekrardan kardeşim, benim hiç yok, ben de kaslı olmak istiyorum.
Yani şimdi bunları görünce ben de kaslı olmak istedim kardeşim, bilemedim yani.
Birader gel sen de bir anlaşma yapalım.
Anlaşma mı? Ne anlaşması kardeşim?
Sen beni ispiyonlamazsan bunlardan dört tane sana veririm. Sen ve ailen kaslı olursunuz.
Yani bilemedim ki şimdi kardeşim, zengin şüphelenmez mi bundan?
Şey dersin ya, hırsız kaçırırken yolda düşürmüş, ben de kullandım dersin.
Allah Allah ya, bilemedim ki şimdi. Zengine de yalan söyleyemem biliyorsun.
Hadi be kardeşim ya, bu seferlik yap benim için.
İyi bakayım birader, öyle olsun. Ama ben söyleyeyim kardeşim, ben ne kadar bu işin peşini bıraksam da zengin bırakmaz yani. O inatçı olunca tam inatçı oluyor.
Boş ver kardeşim, sen bir şey söylemedikçe bulamaz o zaten.
İyi bakayım kardeşim, anlaştık o zaman.
Vallahi çağırdınız, hemen koşarak geldim. Zengin, Barbie ne oldu oğlum, beni niye çağırdınız buraya?
Gel birader gel, çok büyük bir sıkıntımız var ya.
Allah Allah, hayırdır, ne sıkıntısı kardeşim, ne oldu yine?
Birisi bizim kas iksirlerimizi çalmış. Kim çaldıysa
lazım.
Ne? Kas iksirlerini mi çalmışlar? Allah Allah, kim çalmış olabilir ki kardeşim kas iksirlerini? Bu iksirler kimin ne işine yarar ki?
Öyle deme birader, içen herkes kaslı olabiliyor. Baksana bana, ben öyle yaptım zaten.
İyi de birader kas iksirlerini sizden kim çalmış olabilir ki? Nereden bileyim ben ya?
Oğlum zaten bilmiyorsun ki. Biz bütün şüphelileri arkana topladık kardeşim. Senden ricam hepsini tek tek sorgular mısın? Ben o işi beceremiyorum.
Of be kardeşim ya, kas iksiri için mi getirdin beni buraya? Kimin çaldığını bulmamı mı istiyorsun cidden?
Evet oğlum ya, kimin çaldığını bilmem gerekiyor.
Birader kaç tane iksirin çalındı söyler misin?
Ee, yaklaşık bir on on iki tane çalındı kardeşim.
Of oğlum ya, on iki tane iksir için beni uğraştıracak mısın cidden ya? Yenisini satın alsana kardeşim. Beni ne uğraştırıyorsun?
Birader olay para değil, şehirde kim hırsızlık yapıyor onu bilmem lazım.
Evet, bu şehirde hırsızlık olayları olmazdı.
İyi bakayım, tamam öyle olsun. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler de bana yardımcı olun. Acaba zenginin kas iksirini kim çalmış olabilir? Fakir mi? Kerem komiser mi? Miray mı? Asker bebek mi? Hüsamettin mi? Yoksa Aslı polis mi? Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru yazana yorumuna kalp atacağım. Siz yorumlara yazana kadar ben de tek tek bu insanları sorgulayayım bari. Yapacak bir şey yok. Kimi çaldığını bulmam lazım.
Kaktüs abi bulabileceksin değil mi? Bak ben bugünkü iksirimi içemedim, o yüzden kaslarım gitti benim.
Merak etme Rüzgar, merak etme, bulacağım ben hepsini.
Ya Kaktüs abi, benim ailem suçlu değil abicim ya. Benim ailem niye orada?
Harbiden Arda ya, sizin aileniz niye orada? Ben de çok merak ettim. Dur bir zengine sorayım. Allah Allah, bunlar yakın arkadaş değil miydi? Fakir niye burada sorgulanmadı? Zengin oğlum, fakir niye böyle sorgulanıyor kardeşim? O niye böyle bir şey yapsın ki?
Birader kas iksirimi en çok o istiyordu, o yüzden orada yani.
He, o zaman ilk olarak ona mı sorsam acaba? Evet evet, bence de öyle yapayım. İlk olarak fakire sorayım. Merhaba fakir kardeşim, nasılsın?
Eyvallah kardeşim, çok iyiyim çok iyiyim de niye buradayım hala anlamış değilim.
Birader dün gece zenginin kas iksiri çalınmış, hem de on iki tane. Ve zengin de seni çaldığını düşünüyor, o yüzden buradasın kardeşim. Ama şimdi cidden söyle bakayım bana, sen mi çaldın o iksirleri?
Hayır kardeşim, ben niye çalayım, Allah Allah, manyak mıyım ben? Kardeşimin iksirini vermedi halde niye çalayım ben?
Tamam oğlum tamam ya, sana suçlama atmadık yani, çaldın demedik. Allah Allah, niye sinirlendin bu kadar?
Çünkü kardeşim bu zengin hep böyle yapıyor, bir şeyin kaybolduğunu ilk olarak benden biliyor.
Çünkü genelde senden çıkıyor kardeşim.
Bir dakika oğlum, bir dakika, kavga etme, ben bu olayı çözmeye geldim buraya, ben ne işe yarıyorum?
Ben diyeceğim dedim kardeşim, ben dün gece evimde mışıl mışıl uyuyordum, Miray'a sorabilirsiniz.
Miray, fakir doğru mu söylüyor?
Evet kaktüs doğruyu söylüyor. Dün gece beraber mışıl mışıl uyuyorduk. Ama böyle gece saat iki üç gibi bir yok oldu.
iki üç gibi yok mu oldu? Fakir kardeşim ne diyor Miray?
Kardeşim su içmeye çıktım, sonra bir de tuvaletim geldi, tuvaletimi yaptım.
Allah Allah, herhalde tesadüftür yani, zenginin de iki üç gibi çalındı da ondan sordum kardeşim.
Tesadüftür kardeşim, ben ne yapayım zenginin kas iksirini? Bak bakayım ona, kullanmış mıyım?
Gerçi evet doğru söylüyorsun yani, almış olsaydın kullanırdın. Zengin bak doğru söylüyor fakir.
Birkaç gün sonra kullanmayacağına malum kardeşim, nereden bileyim ben?
Sen de iyice abarttın ha.
Harbiden zengin sen de iyice abarttın kardeşim. Neyse bakayım, şu anda bana göre fakir suçsuz. Zaten Miray da mışıl mışıl uyuyordu, fakir de onu kanıtladı. Hüsamettin zaten yalan söylemez, doğru bir şey olduğunu hemen söyler.
Evet abi ya, yapmış olsaydık söylerdik.
O zaman bu iksiri kim çaldı ya, Allah Allah. Neyse neyse pes etmedim, bulacağım ben. O zaman şuradaki Kerem Komiser ailesine geçeyim ben. Kerem komiserler niye suçluysa artık. Bir dakika bir dakika arkadaşlar, benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Kerem komiser ailesinin hepsi kaslı olmuş. Bu olay bir şekilde mümkün olabilir. Kerem komiser ailesinden birisi o iksiri çalmış ve hemen hiç durmadan kullanmış. Çünkü fakir ailesi çalmış olsa da illa birisi kullanırdı. Özellikle Arda o çok istiyordu. Demek ki suçlu taraf bu taraf. Kerem komiser ailesinden de en suçlu gözüken asker bebek. Çünkü o vücudu için her şeyi yapmaya hazır bir vaziyette. Soralım bakalım. Asker bebek söyle bakayım bana, dün gece nerelerdeydin?
Abicim yatağımda mışıl mışıl uyuyordum, nerede olacaktım ya?
Ama dün gördüm ben senin kasların yoktu. Bugün bakıyorum sana kaslı olmuşsun.
Abicim zaten benim kasım var da. Bir de şey yani şey şey.
Hı, ne var asker bebek, söylesene, ağzında niye kekeliyorsun?
Bir de babacığım sabah güzel bir tane iksir getirdi. Onu içtim, direkt böyle oldum.
Baban iksir mi getirdi? O zaman o kaslı iksiri kardeşim. Baksana Aslı polis de içmiş.
Evet, bana da Kerem komiser verdi.
Kerem komiser kardeşim bunlar neler diyor? Duyduklarım doğru mu?
Hayır ya hayır, Kerem komiser yapmış olamaz değil mi?
Fakir birader özür dilerim ama bütün suç bana kalacak kardeşim. Artık yani her şey belli oldu kaktüsün yardımıyla.
Bir dakika oğlum bir dakika, benim kafam çalışmıyor. Ne oluyor burada ya?
Anlatıyorum kardeşim. Dün gece iksirleri fakir çalmış. Ben de sabah zenginin ihbarı üzerine bütün evleri arıyordum. Fakirin evine geldim. Fakir beni evin içine almak istemedi. Ondan sonra ben içeriye zorla girdim. Bir de ne göreyim, kas iksirleri yerde duruyordu. Bana bir teklifte bulundu. Ben bunu görmezden gelecektim. O da bana iksir verecekti. Benim de hep hayalim kaslı bir polis olmaktı. Ben de kabul ettim. Ama iksirleri ben çalmadım. Söyleyeyim yani.
Biliyordum biliyordum fakir, biliyordum, sen yaptın yine değil mi kardeşim?
Evet zengin evet, Kerem komiser her şeyi anlattı. Bütün olay fakirdeymiş.
Of ya, yakalandık demek, of ya. Ben böyle olsun istememiştim. Sen zamanında bana verseydin ben çalmazdım kardeşim.
Birazcık çaba gösterseydin verecektim kardeşim ya, Allah Allah, hemen her şeyin kolayına kaçıyorsun.
Neyse artık olayı büyütmenin bir anlamı yok. Fakir iksirlerimizi geri ver, bitsin bu olay.
Of ya, tamamdır, yakalandık zaten, verelim bari. O kadar da çalmıştım ne güzel.
Ama bu yaptığını unutmadım kardeşim, hatırlatayım.
Tamam zengin birader, özür dilerim ya, abartma sen de. Kerem komiser hepsi senin suçun kardeşim. Bundan sonra kimseye güvenmeyeceğim.